Herkese merhaba, selamlar değerli arkadaşlar. Bugün karşımızda yine Forza'dan Cavid, bundan önceki finalde yenilen Forza oyuncusu Cavid finalin peşinden geldi. Finali bırakmadı, şampiyonluk çabasında. Onun rakibi dört üç bir iki Good Pros oyuncusu İkram Oruçlu var. Oyunculara öncelikle başarılar dileriz. İzleyelim, görelim şu finalin kazananı kim olur? Bu sefer mi Cavid yine finali mi verecek yoksa kendisi mi alır şu Fast Cup'ın kupasını? İzleyelim, görelim. Evet, Santra'dan başlayacak Cavid. Bakalım. Görelim. Salah'la Santra'dan başlıyor. Pas Rodri'ye doğru. Rodri. Rodri Van Nistelrooy topu kesti. Pas Rodri. Bu sefer Rodri topu kesen isim. Salah. Salah'tan pas Mbappe. Cavid atakta bulunuyor. Mbappe ile Kaka'nın koşu yoluna aşırtmalı bir pas kontrolü olmadı. Kimmich pas Muhammed Salah. Salah'tan Kaka'ya Kaka'ya doğru ama olmadı. Kaka'ya iyi düşündü. Kaka'nın koşu yoluna doğru ama De Gea geldi top. De Gea topu ileriye doğru gönderdi. Upamecano var burada, Cavid'in oyuncusu. İndirdi. Alaba sırtına değdi top. Evet, kontrol etti sonunda. Kimmich pas Upamecano. Upamecano tekrar Kimmich'in koşu yolunda pas. Mbappe, Mbappe'den pas. Kaka, Kaka Muhammed Salah'a doğru pas. Muhammed Salah kaleciyle göz göze şut ve gol, evet, affetmez. Muhammed Salah affetmez. Skor bir sıfır. Skor bir sıfır. Evet. Cavid hızlı başladı. Son Heung-min'le Santra'dan başlıyor. İkram pas Son Heung-min'e doğru. Son Heung-min geliyor. Mbappe'yi defansa kadar çekmiş burada Cavid. Sonunda Mbappe ile kesti zaten topu. Evet, Kimmich pas Mbappe, Mbappe pas. Ricardo Kaka, Kimmich. Burada Salah'ı gördü. İyi düşünce ama Fabinho izin vermedi. Top kaybı. Top kaybı var burada. Rodri ile kesti. Ruben Dias. Ruben Dias pas. Defansla burada pas hatası var. Muhammed Salah'a doğru pas. Muhammed Salah ceza sahasına doğru girdi. Solunu çekti. Şut plase olmadı. Kaleci ardından Kaka ve gol. Skor iki sıfır. Skor iki sıfır, dakika on üç. Hızlı başladı. iki sıfır. Hemen maçı durdurdu burada. Good Pros oyuncusu İkram. Bakalım değişiklik mi yapacak acaba? Görelim hep beraber. Kadrosunu bir daha kontrol etti burada. Cavid rakibin kadrosunu da kontrol etti. Kendi kadrosundan başka. Evet. Santra'dan başlıyor İkram. Son Heung-min'le bir tık ileriye aldı. Fabinho santra taktiği gelir mi burada? Bruno Fernandes. Son Heung-min'in koşu yoluna pas. Olmadı. Son anda kaleci. Kaleci telafi etti burada defansın hatasını. Evet. Salah'ın koşu yoluna pas. Ruben Dias kesti. Cancelo pas. Atak şansı izin vermedi. Rodri izin vermedi burada İkram'ın atak şansına. Bruno Fernandes, Rodri son anda yetişti. Pas. Cancelo. Cancelo istediği tepkiyi gösteremedi ama son anda telafi etti. Evet. De Bruyne. De Bruyne taç atışını kullanıyor. Pas. Joao Cancelo. Cancelo Rodri'ye doğru pas. Rodri De Bruyne. De Bruyne tekrar Cancelo'yu ortaya açtı. Muhammed Salah'a doğru top direkte. Top direkte patladı. Evet. Olmadı. Olmadı maalesef.
Salah o kadar da iyi kafa özelliğine sahip bir oyuncu değildir. Ama yine de denedi, iyi denemeydi. De Gea gönderdi, dakika yirmi. Son Heung-min indirdi. Kevin De Bruyne var burada. Olmadı. Mbappe, Kimi? Kimi? Mbappe'nin koşu yoluna bir pas. Marquinhos. İzin vermedi. İzin vermedi. Bruno Fernandes. Pas Rodri. Rodri'ye çarptı top burada. Burada atak şansı Muhammed Salah, Kaka'ya olmadı. Olmadı. Bakalım ne yapacak burada? Ne düşünüyor? Cavid, Muhammed Salah. Salah, Marquinhos var burada. Cancelo pas. Cancelo ortaya açtı. Defans izin vermedi. İzin vermedi. Cancelo göğüs kontrol olmadı. Olmadı. Son Heung-min atak şansı Van Nistelrooy, Marquinhos devreye girdi. Joao Cancelo ayağının dışıyla iyi düşündü burada, Salah'a doğru olmadı. Olmadı. De Gea topu ileriye gönderdi. Evet, Upamecano burada var. İndirdi. Hemen ben buradayım söyledi. İndirdi. Mbappe, pas, Ricardo Kaka. Ricardo Kaka sağına soluna baktı. Kimmich var burada. Fernandes'ten sekti. Pedri. Pedri pas. Son Heung-min, Van Nistelrooy. Evet, desteğe geldi burada Fernandes. Cancelo'yu gördü. Joao Cancelo. Rakibin Cancelo'su buna izin vermedi. Cavid'in Cancelo'su, evet, kapattı hemen açıyı. Buradan pas Mbappe. Mbappe Salah'ın koşu yoluna mükemmel bir pas. Muhammed Salah sağ ayakla şut ve gol. üç sıfır, üç sıfır, dakika otuz üç, üç sıfır skor. Evet, her on dakikaya bir tane gol attığını söyleyebiliriz. Cavid'in Muhammed Salah'la attı yine. Evet, fırsatçı golcü özelliği olan Muhammed Salah'ın o kartı. Evet, Son Heung-min burada defans hatası vardı ama telafi ettiler. Upamecano izin vermedi santra taktiğini kullanmasına Son Heung-min'in. David Alaba. Alaba, De Bruyne. Evet, burada faul vardı. Hakem avantajı bıraktı. Devam söyledi. Kaka pas Mbappe'ye doğru gelmedi. Son Heung-min pas, Rodri kesti. İyi bir defansif orta saha özelliği var. Rodri'nin ön libero zaten. Tam stoperlerin karşısında, önünde destek veriyor. Muhammed Salah, Mbappe, Salah tekrar döndü. Mbappe'ye doğru olmadı. Fabinho, Van Nistelrooy, Son Heung-min, Van Nistelrooy tekrar burada De Bruyne defansa kadar geldi. Pedri'nin koşu yoluna olan pası kapattı. Defansa desteği geldi. Pas burada. Topu kestiler. Fabinho yine top kaybı var burada. Cavid atakta. Kimmich. Kimmich topla ilerliyor. Pas Ricardo Kaka. Kaka Mbappe'ye doğru. Diaz var burada. Mbappe'nin karşısında Alaba. Pas olmadı. Salah'a doğru düşündü, olmadı. Fernandes. Hakem artı iki söyledi. Evet, bakalım artı ikini nasıl kullanacak burada. İkram Bruno Fernandes ile geliyor. Bruno Fernandes olmadı. Cancelo kesti. Evet, ilk yarı üç sıfır bitti. Forza Cavid.
Mükemmel bir oyun gösterdi hepimize. Kalesine bir tane şut bile çektirmedi. Bakalım görelim. İkinci yarı neler düşünüyor İkram. Son Heung-min'le başladı. Santra taktiği gelir mi? Fabinho pas. Van Nistelrooy. Van Nistelrooy'dan Son Heung-min'e doğru. Evet, söylediğimiz gibi santra taktiğimiz Son Heung-min affetmez. üç bir. üç bir başlar başlamaz ikinci yarı hemen topu ağlara gönderdi Son Heung-min. Skor üç bir. Muhammed Salah'la başladı yeniden santradan. Cavid, Kaka, Salah, Salah'tan pas, Kaka'ya tekrar. İstediği gibi olmadı. Top kaybı var. Kevin De Bruyne, De Bruyne'dan Kaka'ya doğru. Kaka, Muhammed Salah'a şut. Ters ayakla. Olmadı. Solak bir oyuncu sağ ayakla. İstediği gibi şut çekemedi. Ama bundan önce attığı golü zaten sağ ayakla atmıştı. İşte pozisyondan pozisyona değişen şeyler bunlar. Evet. Son Heung-min indiremedi. Alaba var burada. Kylian Mbappe. Atak şansı Cavid'de. Kaka. Burada pas. Muhammed Salah. De Bruyne. De Bruyne. Olmadı. Olmadı burada. Evet. Olmadı. Burada Pedri'den hata var. Muhammed Salah'a doğru Diaz izin vermedi. Top De Bruyne'de kaldı. De Bruyne ortaya açtı. Arnold izin vermedi. Evet. Birbirine çarptı burada. Salah'la. Defans oyuncusu o yüzden biraz kalabalık oldu. De Bruyne ceza sahasına doğru pas olmadı. İyi orta açar normalde ama bu sefer olmadı. Bruno Fernandes kontratak şansı İkram'da. Son Heung-min, Fernandes, tekrar Son Heung-min. Bruno Fernandes'i tekrarı gördü. Pedri'nin koşu pas. Cancelo hemen kaleciye döndü. Kaleciye döndü. Diaz. Mbappe offside. Evet, offside'daydı burada. Kylian Mbappe Fransalı. Fırsatçı golcü. Genç yetenek. Evet, burada maçı durdurdu yine. İkram değişiklik yapacaklar. Evet, Cavit de değişiklik yapıyor. Haaland, Jesus, Gabriel Jesus. Mükemmel bir bitiriciliği var. beş yıldızlı adaylı sözleşmeden olan kartı. Gabriel Jesus'un burada, yanlış söylemiyorsam. Evet, Messi. Big Time Messi. Oyuna ilk gelen Big Time'lardan galiba. Lionel Messi. Bu kartı. Bakalım değişikliklerle neler yapacaklar sahada. Marquinhos pas. Sané, Mbappe, Marquinhos. İzin vermedi. Erling Haaland defansa kadar gelmiş. Acaba neden? Fırsatçı golcü kartı. Evet, Cancelo pas. Valverde, Gündoğan. Evet, Valverde düşündü. Gündoğan topu kesti. Evet, Cancelo, Marquinhos. Marquinhos uzun bir pas Haaland'ın koşu yoluna izin vermediler. Evet, Neymar Junior, Neymar pas, Rodri araya girdi. Rodri, Barella'ya doğru pas. Barella, Jesus, Erling Haaland. Valverde güzel gördü burada Haaland'a doğru tekrar pas. Fabinho araya girdi. Hemen uzaklaştırdı. Risk almaya gerek yok zaten. Skorda geri De Gea. De Gea burada ne yapıyor De Gea acaba? Kalesini terk etmiş. Hata olabilirdi. Son anda telafi etti. Telafi etti. Evet.
Cancelo. Pas Gündoğan'a doğru. Gündoğan, Cancelo ortayı açtı. İyi ortalar açar genelde. Bu sefer olmadı. Cancelo pas Gündoğan'a. Gündoğan tekrar Cancelo doğru. Dış plase bir pas. Alaba izin vermedi. Ayakının dışıyla iyi düşündü. Fabinho pas. Alaba araya girdi. Leo Messi ile atak şansı. Cavid atakta, Valverde pas. Erling Haaland'a doğru. Erling Haaland'dan tekrar Valverde. Valverde Haaland'ı koşu yoluna. Marquinhos'u mükemmel geçti burada. Marquinhos arkadan kaydı ama istediğini yapamadı. Erling Haaland. Erling Haaland. Kayma çabası bile. Hiçbir şey yapamadı Erling Haaland'a. Dev gibi geldi. Dev gibi geldi. Söktü galiba. Evet. Yıktı söktü galiba defansı. Mükemmel. Erling Haaland durdurulmaz bir güç. Mükemmel oynadı. Evet. Manuel Neuer pas. Gündoğan. Gündoğan'dan pas Neymar'a doğru. Valverde. Valverde pas. Gündoğan top kesti burada. Gündoğan'ın orkestra şefi kartı. Evet, top kesme özelliği de var. Mükemmel bir top tutması var. Burada defans hatası olabilir. Neuer. Evet. Biraz riskli oldu ama son anda telafi etti. Uzaklaştırdı. Evet. Yine atak şansı Forze. Cavid geliyor. Forze'den Cavid şu an skorda önde olmasına rağmen yine atakta bulunuyor. Ama top kaybı var burada. Kylian Mbappe. Mbappe kontrol edemedi. Oyun hatası fazla. Top kontrolünde fazla oyun hatası oluyor. İki tık ileriye aldı burada. Sonra geriye çekti İkram. Risk almasına gerek yok yani. Dakika yetmiş beş. İki tık ileri için risk her zaman fazladır. Evet, Messi. Fabinho kesemedi burada. Erling Haaland. Jesus. Jesus'tan Nicola Barella'ya doğru pas. Barella, Nicola Barella ceza sahasına doğru girdi. Olmadı. Olmadı, top önünde kaldı, offside. Evet, ceza sahasına doğru girdi. Dudak uçuklatan bir şut denemesi istediği gibi olmadı. Defans hemen yetişti. Hemen yetişti. Sağında solunda oyuncu olmadığı zaman bunu denemen lazım. Tabii skorda da önde denemek istedi. Normal bir şey bence. Gayet normal. Evet, Fabinho pas. Atak şansı İkram Oruçlu'dan geliyor. Leroy Sané pas Neymar. Neymar pas yetmedi Cancelo. Gündoğan araya girdi. İlkay Gündoğan. Valverde defansa yardıma geldi. Geriye oynadı. Valverde. Haaland'a doğru az önce defansı söken bir isim Erling Haaland. Makine gibi. Neymar Junior olmadı, Marquinhos. Rodri. Pas Erling Haaland. Erling Haaland pas Lionel Messi. Lionel Messi. Messi'den pas Valverde'ye doğru olmadı. Lionel Messi burada topu kaptı ama faul. Omuzuyla faul yaptı, evet. Neymar, Marquinhos izin vermedi. İzin vermedi Valverde, Haaland, Leroy Sané araya girdi. Son dakikalar, evet, son beş altı dakika söyleyebiliriz. Hakemin artıları da var olacak tabii ki burada. Foden, Barella araya girdi. Neymar'dan pas. Jesus, Jesus, Erling Haaland'a doğru, Erling Haaland, Dias son anda blok. Son anda blok. Foden pas. Leroy Sané'ye doğru Upamecano fazla yorulmuş bir durumda, yorulsa bile burada Leroy Sané'ye dengesini gösteriyor. Ben buradayım, yorulsam bile buradayım söylüyor. Topu alıyor rakipten. Atak şansı İlkay Gündoğan'la geldiler. İzin vermedi yine. Yine defans izin vermedi. Forzen, Cavid.
Defansta bile mükemmel oynuyor. Marquinhos artı dört söyledi. Artı üçü oynuyoruz artık. Barella son atak şansı söyleyebiliriz. Marquinhos evet şampiyon. Şampiyon Forze'den Cavid oluyor. Sonunda istediğini aldı. Dün başaramadı ama bugün başardı. Tebrikler oyunculara, elinize sağlık diyoruz.